Evet, gördük. Seni dinliyoruz. üç dakikan var.
Tamam, üç dakikam var. Tamam, biraz demo, biraz da sunum karışık gideceğiz. üç dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Selamlar.
Sana söyle.
Ee,
E, bence orada sana destek oluruz.
Tamam, okey. <laughs> Sorularla tamamlarız en azından. Ee, Emre Gökçin ben. Ee, aslında BranchSight böyle biraz kariyerimden doğan bir proje. Çünkü bir gün bayide, bayilik sistemine bir üç sene önce eğitim vereyim dedim ve buradaki eksikliği gördüm. Bayilerin çok hızlı reklam, e, reklamı yayına almasını sağlayan bir platform yaptık. Çünkü şunu gördük, genel müdürlük çok net bir şekilde bayilerini e, dijital pazarlama sürecinde kontrol edemiyor. Ve biz de dedik ki bayilik ve franchise sisteminde aslında olay çok net, sorun çok net. E, herkes aynı ürünü satmaya çalışıyor ama herkes farklı bir pazarlama stratejisi üzerinden gitmeye çalışıyor. Biz de bir sistem yapalım dedik. Bu sisteme genel müdürlük e, stratejisini, görselini, hedeflemesini eklesin ve bunu ekledikten sonra BranchSight bunu her bayi için özelleştirsin ve o bayi için de lokalize etsin. Yani reklam vermek için iki tane elemente ihtiyaç var. Bir görsel, iki strateji. Şu an sistem bunu bir bayi için yüzde yüz hazır hale getiriyor. Ba- kampanya bayi için hazır oluyor. Görsel ve strateji bayide hazır. Bayinin yapması gereken tek şey bütçeye gir ve devam et butonuna basması. Bizim sistem üzerinden full e, okuma yazma bilen her bayi reklam verebiliyor. E, aslında iki bin yirmi iki yılın sonunda kurulduk biz e, ve geç en önemli ikinci modülümüzü de çıkardık. Biz dedik bayilere hizmet ediyoruz ama satış noktası, e, ondan sonra acente ve mağaza gibi modüllere de hizmet etmemiz lazım dedik. Dinamik lokasyon reklamlar modülünü çıkardık. Sonra Avrupa'ya fatura kesmeye başladık bu yıl içerisinde. Şimdi de e, Generative A I ve Big Data kesişim kümesinde e, feature'lar eklemeye başlıyoruz. E, bir taraftan aslında geleneksel ajanslar bizim rakibimiz olurken diğer tarafta globalde bu işi yapan çok büyük şirketler var ama en büyük farkımız da bayiye daha çok dokunmamız. Ee, burada e, aslında iki modelimiz var. Her ne kadar iki farklı model olsa da bizim finansal süreçlerimiz biraz genel müdürlükte ilerliyor. Türkiye'de ortalama altmış milyon dolarlık bir pazar var. Globalde de bu iki nokta dokuz e, milyon dolarlık bir pazar. Kısaca da demoyu göstermek isterim. E, şu an bayi çok kısa bir şekilde e, kendi için hazır olan kampanyayı sadece görseli hazır olan havuzdan seçiyor ve birkaç adımda reklamın bütçesini belirledikten sonra yayınlanmasını sağlıyor. E, gerçek zamanlı olarak genel müdürlük bunu takip edebiliyor ve e, bütün aksiyonları da alabiliyor e, diyebiliriz. E, şöyle çalıştığımız markalarda aslında hani her geçen gün marka sayımız artıyor. Bundan mutluyuz. Ama aslında bizi en çok motive eden nokta e, marka sayısından daha çok e, sektör bağımsız bir çözüm sunuyor olmamız. Çünkü bu problem bugün bir tekerlek satanında, klima satanında, boya satanında, telekomcunun da beyaz eşyacının da bir problemi. O yüzden tam olarak gerçek bir problem problemi çözdüğümüzü çok net görüyoruz.
Evet, sorulara geçelim istersen Sonat. Bilmiyorum, ilk formatta ilk üç dakikalık sunum nasıl oldu? <chuckles>
Çok iyi. Şu an ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her yaptığında daha iyi yapıyorsun.
Ya gerçekten sağ ol Ömer abi, teşekkürler. <chuckles>
Ya ben hep söylüyorum zaten, dinliyorum da seni biliyorsun. Dün de dinledim.
Evet.
Ee, ilk yaptığın acayip kötüydü. Ondan daha iyiydi. Dünkü çok iyiydi. Bu çok daha iyi.
Abi süper. Abi iki dakikalık daha iyi olabilir bu arada bence. <chuckles>
Bu arada biliyorsun ben herhalde bir sene, bir buçuk sene önce dinlemiştim Emre'yi.
Evet.
Evet, oradan beri daha da iyi. O yüzden hani uzun zaman
Evet.
Evet. İlklerde, ilklerdensiniz, unutulmazlardansınız yani, onu söyleyeyim.
Eyvallah. Sağ ol.
süper.
Soru hemen sorayım bir tanecik sana. Şeyde soru var mı göremedim ama e, hedefin e, ne? Yani daha çok bayisi olan müşterilere mi gitmek, yoksa e, daha çabuk seni kabul edecek olan, daha az bayisi olsa bile hızlıca çalışmaya hazır olanlar?
Evet. Ö-, Ömer abi satış odaklı olduğu için her zaman hızdır yani olay bence. Hani o hız, yani hızlı olan, on bayisi olan marka, yavaş olan bin bayisi olan markadan çok çok daha iyi.
Doğru.
O yüzden çok net hız.
Ben de hızlıca bir soru sorayım. Bu şey vardı. Yani bayilerin de adapte olma zorunluluğu ve zorluğu. Yani evet, yani bazen genel müdürlük kabul ediyor.
Evet.
Ya evet, bizim bayilerin e, yayınladığı kontentlere ve onların bütçelerine de hem destek olma hem de yönlendirme ihtiyacımız var diyordu. E, ama bayiler bazen bunu adapte olamıyor, olamayabiliyordu. Hem teknolojik yeterlilik hem bütçe, bir sürü konu var orada.
Evet.
Orası onu sorayım.
Sonat, şu an, e, aslında, e, içeride çalıştığımız bir modül var. Şu an Ekim ayında canlıya alacağımız marka editörü. Şu an markanın sunduğu, e, çerçeveler içerisinde kurumsal rengi, fontu, ürün gamı özelinde çok güvenli bir şekilde bayiler kendi içeriklerini üretebilecekler. Bu da aslında Ekim ayında alacağımız bir, e, yayınlayacağımız bir mobil uygulama. O tarafa, o tarafı da tamamıyla çözmüş oluyoruz.
Yeni feature'da duymuş olduk. Ee, peki şu anda en büyük derdin veya şu çözülse dediğin bir konu var mı?
Evet.
Onu da merak ettim. Sonra e, kapatabiliriz.
Hı. Şu an en büyük aslında derdimiz diyebileceğimiz, biz çok hızlı bir şekilde bayileri içeri alıyoruz. Hesaba entegre etmemiz gerekiyor. Ee, ama şu an bunu çözmeye çalıştığımız self onboarding dediğimiz, yani bayinin kendi kendini içeriye girdiği bir dünya yaratıyoruz. Şu an odağımız o noktada. Çünkü o hız arttıkça bizim ölçümler, e, şey, ölçeklenmemiz artacak. O yüzden self onboarding bizim için çok çok önemli bir konu. Yani bir kişinin yüzde yüz eforunu değil, yüzde on eforuyla aslında, e, bayileri içeri almak.
O zaman sana iki öneri yapayım. Tanıştırma da yapabilirim daha sonra, belki tanıyorsundur. Birincisi, self onboarding'i en güzel kolaylaştıran uygulamalardan biri UserGuiding bence.
Evet.
Ee, UserGuiding kullanmıyorsanız öneririm. Ee, ve çok da iyi giden bir startup.
Evet, ben de çok iyi takip ediyorum. Çok seviyorum kendilerini bu arada.
Bir önerim UserGuiding kullanmanız olabilirdi. İkinci önerim de Flowla. Ee, Flowla'nın yarattığı e, akıllı linklerle, akıllı dokümantasyonla e, belki kolay self onboarding yapılabilir diye bir öneri yapayım.
Hı hı. Teşekkürler. Onların içerisinde Facebook ve Google A P I'lerini yerleştirdiğimiz dünyada olabilecek noktalar. Burada ikisini de değerlendirdik. Ee, ekip onlar üzerine de çalışıyor.
Süper, süper. Abi teşekkür ederiz. Ömer abi son bir var mı?
Ben
Yok, bir şey diyordun Emre, söyle.
Yo, ben teşekkür ederim vaktiniz için. Ee, Sonat süpersin. Kamera açıları falan iyi. Instagram'ı da biraz şöyle tripodu falan döndürürsen bence Instagram'da da o eforu yakalarsın.
Instagram yoksa Ömer abideydi.
Kapattım, kapattım onu. Kapat.
<laughs>
Bana
<chuckles> Tebrik ediyorum. Bayağı iyi gidiyorsunuz. <chuckles>
Teşekkür ederiz Emre.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ve Aylin'i aldım. Ha.
ve işte Aylin.
Geldi mi ekranım?
Evet, geliyor. Sendeyiz.
Tamamdır. Evet, bizim girişimimizin adı e, Busker. Soru olarak e, sormak isteyen varsa Busker ne demek diye sunumun sonunda açıklamış olayım ben de. E, ama girişimin adı Busker. Çözmeye çalıştığımız problem ne? Çözmeye çalıştığımız problem, bağımsız bir müzisyen kariyerine başlarken önünde çok limitli iki tane seçenek oluyor. Ya kendi kariyerini ana akım bir plak şirketine teslim edecek, kendi yarattığı müziğin, kendi yarattığı müzikten kazandığı e, gelirin yüzde seksenini doksanını çok uzun zamanlar boyunca bu label'a teslim edecek ve çok sevdiğimiz kreatif özgürlüğünü de aslında yine bu plak şirketinin son söz söylemesine bırakmış olacak. Ya da bağımsız kalacak. Bunun için çözümler yok değil mi? Var. Fakat var olan çözümlerde buradaki topladıkları geliri adil bir şekilde dağıtamıyorlar. Emin şu an Busker'da olan bir müzisyen. Ben burada üç kişi varken heyecanlanıyorum sunumda. Emin'in aylık on dört bin on beş bin dinlemesi var. Oradan kazandığı miktar ve Busker'da tek bir satışından kazandığı miktar katlarca katlarca daha fazla. Bu yüzden aslında biz Busker'ı geliştiriyoruz. Busker nedir? Busker, bağımsız müzisyenlerin daha adil ve sürdürülebilir kazanmaları için geliştirdiğimiz blockchain tabanlı bir müzik platformu. Ee, burada anlatırken blockchain diyoruz, Web üç diyoruz, çok çok cool kelimeler kullanabiliyoruz ama aslında anlatmaya çalıştığımız hikaye bir teknoloji değil de Busker'a dahil olan müzisyenlerin ve komünitelerin hikayesi. Sağ tarafta da Busker'a dahil olmuş birkaç tane e, Arjantin'den, Brezilya'dan, İstanbul'dan e, farklı komünite ve müzisyenleri görüyorsunuz. E, sıkça sorulan sorular, peki Busker e, Spotify mı? Hayır değil. Bizim iş modelimiz müzisyenleri dinleme sayıları üzerinden kazandırmıyor. Bu açıdan daha adil dağıtım yapabildiğimizi iddia ediyoruz.
Ee, Bandcamp ve Patreon gibi platformlara benziyoruz. Fakat biz ikinci el pazarımızda, yani koleksiyonerlerin kendi elindeki eserleri tekrar tekrar satmalarıyla daha daha sürdürülebilir bir e, gelir elde ediyoruz ve kullandığımız altyapıda e, buradaki tüm işlemlerin anlık ve şeffaf bir şekilde gerçekleşmesine olanak veriyor. Rakiplerimiz yok değil mi? Rakiplerimiz var. Hatta farklı coğrafyalardan, Fransa'dan, Avustralya'dan, Amerika'dan farklı farklı rakiplerimiz var. Bizim, biz onlardan ayrıl, ayrıldığımız noktalarda biri sunduğumuz premium özellikler, koleksiyonerlerin kendi analizlerini yapabilmesi için sunduğumuz analitik özelliklerimiz, e, müzisyenlerin fanlarıyla dijitaldeki varlıklarını fizikselle birleştirebilmeleri için sunduğumuz altyapılar gibi aslında e, özelliklerle diğer rakiplerimizden ayrılıyoruz. İş modeli olarak Busking is free demeyi seviyoruz. Busker'ın anlamını açıkladıktan sonra daha e, anlamlı gelebilir bu kelime. E, nasıl para kazanıyoruz? Her el değiştirmeden, birinci el, ikinci el el değiştirmeden yüzde onluk bir komisyon alıyoruz. E, diğer büyük bir kalemimiz de sunduğumuz bu premium özelliklerden alacağımız subscription gelirlerimiz aslında ve her şeyden önce Busker bir community işi. Busker nokta audio'ya girerseniz sizi bir radyo karşılayacak. Oradaki e, radyo, e, fiziksel etkinlikler ve online etkinliklere aldığımız sponsorluklarla aslında para kazanıyoruz. E, sürem bitiyor. O yüzden buradaki endüstrinin ne kadar büyük olduğunu e, daha sonra açıklayabilirim belki. Ekip aslında e, karşılaştığınız bir, özellikle Ömer abi sizin karşılaştığınız bir ekip. Garage Innovation Hub mezunuyuz. Ee, ne arıyoruz şu an? Yatırım turuna çıktık. yedi yüz elli bin, yedi yüz elli bin euroluk bir yatırım turundayız. Türkiye'deki ilk örneklerimizden, MASAK'ın yeni geçirdiği kanunla beraber ilk örneklerinden biri olmak istiyoruz bu alanda. Ve söylediğim premium özellikleri geliştirmek için ekibi büyütmek ve o, e, go-to-market stratejimizi execute etmek için bu yatırımı arıyoruz diyeyim ve teşekkür edeyim size.
Süpersin. Çok güzel olmuş sunum. Ee, daha önceki versiyonlarını da biliyordum. Çok net anlatıyorsun. Artık anlamamak mümkün değil.
Aha düştü. Aylin düştü.
Aa,
Aylin'le alakalı konuşabiliriz. <laughs> Ve Busker'la alakalı konuşabiliriz.
dedikodusunu yapalım.
Belki şarjı bitmiştir. Ee, ben minik bir yorum yapayım. O sırada yayına tekrar gelirse şey yaparız. Hatta şurada kendimi mute'layayım ee, dedim ve Aylin geldi.
Hı. Geldi.
İyi bir şey, pardon.
Geldi.
Tam da iyi bir şey söylerken kapattım galiba Ömer abi.
Evet. Yo, yo, e, bizim yayın ses hakikaten bir garip geliyor. Ama bir sonraki yayında düzeltiriz. İlk, ilk yayındı. Ee, Ömer abi ilk soruyu sor istersen Aylin'e.
Ya bu benim oğlum var ya, tutucu oğlum. Onu nasıl ikna edeceğiz de sokacağız Busker'a bilmiyorum ya.
Şöyle yapalım, birlikte ikna etmeye çalışalım. Ee, hala siz değil de biz de Emirhan, e, özellikle diğer kurucu ortaklarımızdan e, Emirhan öğrendi gibi bu işi. E, eminim oğlumuz için de söyleyecekleri vardır.
Okey, ayarlayalım o zaman. Çünkü ya ben hani ben sen olsam gireceğim biliyorsun. Ama yok değilim. <laughs>
Ömer abi aileden kaynaklı bu tarz işlere yakın hissediyor ve ekosistemi de biliyor.
Evet.
Birazdan zaten Batu da gelecek. Orada da benzer bir sektör. E, hatta rakip mi emin değilim ama bence değil.
Bence de.
Ben şunu soracağım ya Aylin. Aslında o zamanın bittiği için ekip sayfasını çok konuşamadık ama bu çok uzun zamandır konuşulan bir olay ya. Yani işte evet, fanlarla düzgün etkileşim yok, para kazanılmıyor, label'ların komisyonu çok yüksek ve çok eski geleneksel kaldılar. Ne yapabiliriz cilik? Ee, ben herhalde bu son on beş yıldır yirmi kere duymuşumdur, dinlemişimdir ama bir türlü olmadı. Oluyor, dünyada bir yerlerde oluyor da ben uzak mı kalıyorum onu da bilmiyorum. Yani neden siz? Niye siz bu işi inanılmaz bir şekilde yapacaksınız?
Ekip sayfasına refer ettiğin için oradan başla, oradan anlatayım istersen. Ee, ben yazılım mühendisliğini, yazılım mühendisliğini çok sevdiğim için olmadım. Ee, aslında e, evden bağlansaydım görecektiniz. Caz müzisyeniyim, caz gitar çalıyorum. Ee, neden olamadım peki müzisyen? Çünkü her klasik herkes şey dedi. Para kazanamazsın, para yok bu işte. Doğru, yok bu işte. Farklı bir çözüm gerekiyordu. Ee, Busker bizim hem yazılım mühendisi hem müzisyen olarak bizim denememiz diyelim. Ee, bence var olan çözümlerde özellikle geçtiğimiz yıllarda en büyük problemlerden biri herkes teknoloji satmaya çalışıyor. Yani blockchain var, Web üç var, cüzdan yapıyorsun, acayip kar ediyorsun, bir koyuyorsun, beş yüz alıyorsun. Şimdi olay bu değil aslında. Olay, yani müzisyene, müzisyene sorduğunuzda diyor ki ben yüklediğim müzikten kazanıyorum ama kazandığım yüzde seksenini doksanını da label'a veriyorum. E tamam o zaman label'ı, label'larla değil derdimiz aslında. Hani bu oranda kazanan alan label'larla. Ee, tüm söz sahibinin onlar olmadığı, müzisyene güç veren bir platform yapıyoruz aslında. Bence en büyük e, farkımız o. Bir diğer konu da diğer platformlar, cüzdanlar vesaire güzel, okey, cool teknoloji. Ama insanlar bunu öğrenmek istemiyor. Bu yüzden birazcık daha son kullanıcının konuştuğu, müzisyenlerin ya da kolektörlerin, koleksiyonerlerin konuştuğu dile, e, dile konuşmak gerekiyor. Bunun için biz de harika iş çıkarmaya, şu an çıkaramasak da ekosistemle beraber biz de ürünümüzü geliştiriyoruz. Yakın zamanda cüzdanla değil de kredi kartıyla e, yine aynı teknolojiyi kullanarak fakat farklı bir arayüzle alışveriş yapabileceksiniz. Bir teknoloji değil yaptığımız şey, bir komünite işi. E, iki, müzisyenlerin konuştuğu dili birazcık anlayabiliyoruz ve bunu yine tek, elimizde bunu yapacak güç olduğu için teknolojiyi geliştiren ekipte e, bu dili konuşan insanlar. E, bu şekilde ayrılıyoruz. O yüzden umarım e, bize güzel örneklerinden biri olacağız.
Bozcaada Jazz Festivali'ne gidiyor musun?
Bozcaada'ya mı?
Hmm.
İstanbul, Türkiye'de olursam evet deneyeceğim gitmeyi.
Gidiyorum.
Aa,
Gidiyor musunuz? Okey.
Evet, gidiyorum.
vay be.
O zaman görüşürüz.
Ben, ben gidebilsem.
Gidersin.
Benim bir sorum daha vardı aslında. Peki nasıl gidiyor? Yani bugüne kadar kaç tane müzisyen var?
Nasıl gidiyor?
Ne döndü içeriden? Ya da bir waitlist mi var?
Ee, çok güzel soru. Yine atlamışım bunu söylerken. Biz ilk müzisyenimizi Sake'nin auditleri bittikten sonra on Aralık'ta aldık. O günden bugüne birazcık bootstrap işliyoruz. Ee, referans da alıyoruz sadece. Bir müzisyen aplikasyon formu doldurmanız gerekiyor. Bunun en büyük nedeni e, içeri gelen her müzisyeni özellikle segmentasyon bazlı dinleyip ona göre Busker'ı itere etmeye çalışıyoruz. on dört tane, on dört ülkeden yetmiş iki tane müzisyenimiz var şu an. Ee, bu sayının artmasını istiyoruz. En kolay yolları tabii ki farklı komünitelerin parçası olmak. Ee, ekiple beraber aslında birazcık daha scale edecek. Hani içerideki waitlist, waitlist değil, e, başvuruları daha hızlı kabul edebileceğiz. Ama tanıdığınız müzisyenler varsa bana nereden ulaşacağınızı biliyorsunuz. Seve seve onları da içeri dahil ederiz.
Torpille Busker'a müzisyen sokmacı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ajans, Baskın ajansı olur.
<laughs>
Mantıksız bir fikir gibi gelmedi. <laughs> Aslında e, zamanımız bitti ama bir soru daha soracağım. Bu yedi yüz bin euroyu neden yedi yüz elli tane artist vermiyor da kitle fonlamaya çıkmıyorsunuz globalde?
Yes. Harika bir soru. Ee, zaten Angel olarak müzisyenle dahil etmek istiyoruz platform. Müzisyenler de verebilmeli. Kendi müziklerini de fonlayabilmeliler. Fakat oraya gelmeden önce birkaç tane bizim de halletmemiz gereken işte kağıt kürek ve e, operasyonel iş diyelim. Müzisyenin aslında karşılamak istemediği nokta var. O noktadan sonra tamamen müzisyenler, müzisyenlerin fonladığı bir platform olabilir bence. Hatta karşılıklı, yani müzisyenler büyüdükçe biz de onlardan kazanıyoruz aslında. Gelir kalemlerimizden biri bu. Umarım ikinci gelir tur, ikinci e, yatırım turuna çıkmadan tamamen öyle dönen bir sisteme döner. Fakat buradaki kapital ihtiyacı, e, ekibi büyütmek gibi konularda müzisyenlere değil de önce birazcık e, bu alanda da bilgi sahibi olan, bu alanda smart money'e birazcık ihtiyacımız var. O yüzden ilk yatırım turunu bu şekilde e, ilerletmek istiyoruz. Ama çok güzel soru.
Ortalığı karıştırayım mı? Şimdi sen de sekseni e, alacağım ben ve şeye vereceğim.
Lütfen.
Sanatçıya vereceğim. Aşağı yukarı kabaca.
yüzde onu ben alacağım. yüzde doksanı müzisyenler alacak, evet.
Ya işte başka masraflar olur, şu olur. seksen garanti yani. Şimdi ben de diyorum ki acaba bir borçlanma mekanizması olsa da e, önce bunu borç olarak alıp sonra kazanınca geri ödesen.
Müzisyenler mi?
Hayır sen.
Ben. Müzisyenler geliştirmek için Busker'a veriyor. Ben platformu geliştirip sonra onlara geri veriyorum.
Evet.
Hmm.
Evet.
Micro Lending for Artist.
Evet. Evet.
Böyle bir startup var. Tanışmıştım. Bence tanışmanız iyi olur. Kahuna diye.
Kavuna, kavuna.
Aynen. Türk bir founder'ı var. Ee, her startup'ı bir tanıştırmada güzel format oldu.
Evet.
Çok enteresan bir yöntemmiş. Bunu tartışalım.
Tamam.
Tamam, süper. Aylin teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Evet, devam ediyoruz. Son beş dakikamız bence. Batu orada mısın? Kameranı aç. Ve Batu uğrasız be.
Ve işte Batu
Selamlar Ömer abi, Sonat Bey. Nasılsınız? Teşekkür ederiz öncelikle.
Ya.
Sağ olun. Davet ettiniz.
bana yapacak senedir.
Efendim?
Bu sunumu bir senedir yapacağım bana.
Evet, şu anda hemen yapayım. Ben eskiden Ömer abi biliyorsun ki Content is the king diyenlerdenim ama artık Product is the king diyenlerden olduğum için sunum değil direkt ürünü açacağım size ki çalışan bir şey göstereyim.
İşte bu. Diken diken oldu be.
Evet, şu an geldi mi ekrana?
Geldi.
Tamam, süper. Öncelikle Aylin Hanım'ı dinledim. Bayağı da hoşuma gitti. Eee, hatta Barış'la tanışmak isterse Kavuna'yla ben bizzat yardımcı olabilirim, şey olabilirim. Eee, biz Barış'la çünkü teknolojik anlamda bayağı bir paslaşıyoruz şu anda. Eee, faydalı olacaktır eminim ikisine de. Eee, Simena'dan bahsedeyim hemen hızlıca vaktim az olduğu için. Eee, biz aslında marka ve ajanslara müzik telifi konusunda destek veriyoruz. Bizim yaptığımız iş eskiden Türkiye'de un kapanı olarak adlandırılırken işte şu anda biz biraz daha bu işi şeffaf fiyatlandırmaya çektiğimiz bir senaryo içerisindeyiz. Normalde bir marka ticari eser olarak adlandırılan herhangi bir sanatçıya ait bir eseri reklam filminde kullanmak istediği zaman bunun için bir telif bedeli ödemek zorunda. Ama bizim gördüğümüz sorun şuydu: Bu piyasanın içerisinde şeffaf fiyatlandırma yoktu. Eserin ne kadar teliflendiği belli olmuyordu gibi bir durum ortada olduğu için de biz dedik ki Simena olarak burada markalara şeffaf fiyatlandırma sunacağız. Bizim ilk çıkış noktamız, main business'ımız buydu. Ama sonrasında gördük ki bu yeterli değil. Biraz bunun arkasına teknoloji koymamız lazım rakiplerden farklılaşmak için. Ee, bu sebeple de üç tane teknolojik feature koyduk ürünün içerisine. Bunlardan bir tanesi, buraya geldiğinizde siz dünya ünlü bir sanatçıyı herhangi bir şekilde buraya yazdığınızda A P I sayesinde D S P'ler üzerinden sanatçının direkt bütün eserlerine ulaşabiliyorsunuz. Bu sanatçının toplam dinlenmesini görebiliyorsunuz. Bu sanatçının eserini marka reklamında kullanmak istediğinizde buradan bir form doldurarak aslında bize başvuruda bulunabiliyorsunuz. Biz de hak sahiplerine ulaşıp orada aracı görev görüyoruz gibi düşünebilirsiniz. Burada bir, bir de popülarite diye bir şey ekledik. E, bu da dünyada olan farklı farklı ürünler var bu tarz raporlar sonra ama bir marka ya da ajans bize geldiği zaman bir sanatçıyla alakalı onun hali hazırda D S P'ler, yani Digital Service Provider, means Spotify, Apple Music, Deezer, Fizy fark etmeksizin herhangi bir kanal üzerindeki sanatçının eseriyle alakalı olan performansları verebiliyoruz. Bölgesel olarak farklılıkları verebiliyoruz. Over, yani audience, hedef kitle nerede bunu gösterebiliyoruz. Bu kitle nereden dinliyor, klibi izliyor mu, izliyorsa son bir hafta ne kadar izledi, son altmış dört gün ne kadar izledi?
Bunları paylaşabiliyoruz. Bu da marka tarafında kullanılacak eserle alakalı onlara aslında bir önden fikir vermiş oluyor. Acaba ben hedef kitlemde bu eseri kullanırken doğru hedef kitleye gitmek için doğru eseri seçtim mi'nin cevabını veriyor. Veyahut birden fazla seçeneği varsa karşılaştırmayı sağlıyor. Bu sayede de telif bedellerinin dışında bir de performansları izleyebiliyor. Ee, bunun dışında da bir ürünümüz daha var bizim. Bu da şu an aslında yabancı eserlerden oluşan, işte içinde çok az yerli eser bulunan, yerli eserden kastım Karadeniz ezgisi, Anadolu ezgisi gibi. Ama ileride daha da çeşitlendirip büyütmek istediğimiz kısım Müzik Bankası. Dünyada çok büyük aslında platformlar var, e, rakip olan. Türkiye'de böyle bir bu teknolojiye sahip bir girişim daha görmedim. Varsa da umarım tanışabiliriz onlarla. E, buradan bir kullanıcı, bir ajans yetkilisi, marka yetkilisi gelip herhangi bir şekilde mood'unu, janrasını, B P M'ini seçebiliyor. Bu B P M'i seçtiği zaman aşağıda bir filtre merkezi var. Bu filtre merkezi sayesinde burada eserlere ulaşabiliyor. Bu eserleri dinleyebiliyor. Buradan eserlerin farklı versiyonlarına ulaşabiliyor. Direkt indirdikten sonra da kendi reklam filmi için kullanabiliyor. Bu müzik tarafı, bir de bunun ses efekti tarafı var. Burada da herhangi bir kategoriyi atıyorum, dediniz ki bana kapı sesi lazım. Buradan geliyorsunuz, kapıyı seçiyorsunuz. Seçtiğiniz anda size farklı farklı örneğin gibi böyle aslında size ses efektleri sağlayan bir ürün. Ee, bizim tabii hedef kitlemiz biraz daha B iki B, B iki C'ye gitmiyoruz. Belki ileride Müzik Bankası tarafında B iki C'ye gidebiliriz. Bir yatırım da almadık. Kendi yağımızda kavrulmaya çalışıyoruz gibi bir durum var. Ama ileride bir yatırım alırsak bunu büyük ihtimalle Müzik Bankası tarafında kullanacağız gibi düşünebilirsiniz. Ee, deyip üç dakikalık çok kısa, çok güzel bir pitch yapmaya çalıştım. Umarım başarmışımdır.
Mükemmel yaptın. Şey çok iyi ya. Kapı sesinde e, voice mark var.
Evet, ama sonunda var. Yani ben onu kesip Simena diye kullanabilirim.
Bu arada içindeki, yani ben size hani şeffaf <laughs> davranabilirim. O bütün müziklerin ve ses efektlerinin üzerindeki Simena'daki Simena söylemi, e, zamanında paramız <laughs> olmadığı için benim tarafımdan kaydedilmiş ve benim sesimden oluşuyor. E, watermarklar var. Siz indirdiğiniz zaman aslında arkadan izliyoruz eseri. Kullanıp kullanmadığınızı takip edebiliyoruz. Siz bizden form oluşturup eseri almak istediğinizde ise aslında watermarksız bir şekilde size geliyor bu eser sistem üzerine.
Sesin çok güzelmiş Batu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Etkileyici.
Eski bir içinde e, bu sektörü yakından tanıyorsun zaten.
Etkileyici.
Efendim? Çok özür dilerim, anlamadım.
Eski bir D J olduğun için de bu sektörü aslında içinden geliyorsun diyebiliriz.
Yani işte yıllar sonra kendi yarattığım bir hayalin başarılı olması için çabalıyorum diyelim. Öyle toparlayalım. Yani umarım olur. Şu an fena gitmiyoruz. Biz yaklaşık bir seneyi geçtik projeye başlayalı. Son altı aydır Türkiye'deki top onda görebileceğiniz beş markayla şu an halihazırda çalıştık. Umarım bunu daha da büyütüp belki bunu globalde götürebiliriz. Çünkü bizim globaldeki rakiplerimiz ciddi yatırım alan şirketler. Belki bir gün olur.
Ee, benim bir sorum var. Emre'ye de sormuştum. Şu anda neye ihtiyacın var? Ne olsa çok mutlu olursun. Ne olsa Simena çok uçar gider.
Cash flow.
<laughs> Para lazım.
Öyle.
Evet, yani bugün bir müşteriyle çalışmak istediğinizde müşteri size teminat mektubu soruyor, bir. İkincisi, kataloglardaki asetleriniz çok değerli. Kendi asetinizi sürekli genişletmeniz lazım. Bunu da müzisyenlere üretmeniz gerekiyor. Bunun için paraya ihtiyaç var. Üçüncüsü de bu data tarafındaki tool'umuzdan memnun olsak da gidebileceğimiz noktaları görebiliyoruz. Onu geliştirmemiz için yazılım ekibini biraz daha kuvvetlendirmemiz lazım. Bu yüzden de şu an sıcak paraya ihtiyacımız var gibi bir durumdayız. Ama hani yatırım olmadan da büyürüz bence. Ama yavaş büyürüz. Biraz yatırım olsa bence daha da hızlanabiliriz.
Süper. Aylin'le ilgili bir şey söylüyordun.
Yok yok, Aylin'e de söyledim diyecektim ama Emre'ye söyledim. İşte bu neye ihtiyacın var diye.
Hı, ha,
O yüzden yatırım arıyorsunuz ve müşteri arıyorsunuz. Çok
Evet, şu anda bizim tek derdimiz Türkiye'de hiç fark etmez kim olduğu, nerede çalıştığı, ne işle uğraştığı. Herkese bir şekilde kendimizi anlatmak. Buna nefesimiz yeter gibi hissediyoruz. O yüzden eğer ki ilginiz, ya burada bizi dinleyen ve izleyen biri varsa ve ilgisini çektiyse bu iş, herhangi bir arkadaşınızı bizi tanıştırabilirsiniz. Biz kendimizi anlatmaktan çok mutlu oluruz.
süper.
çok iyi.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ömer abicim görüşürüz. Seni bulmak büyük bir şans.
Eyvallah.
Saygılar.
Bye bye.
Bay bay.